bin beş yüz altmış metrelik bu şık kurdele yaklaşık elli yıldır sadece İstanbul'un iki yakasını değil, dünyanın iki kıtasını birbirine bağlıyor. Ama iki bin on altının on beş Temmuz gecesi Türkiye'nin batı ile bağlantısı da o köprü üstünde kesildi. Ülkeyi sarsan darbe girişiminde köprü üstünde kırk iki kişi öldü.
Ganz sicher, das war ein Wendepunkt.
O gece köprüye önce bir grup asker çıktı, sonra darbeye direnen siviller.
Son mermimi sıkacağım sana!
Köprü on saat süren kanlı bir savaşa tanıklık etti.
Wenn man verstehen will, ähm, was in dieser Nacht äh, in der Türkei vor sich ging, dann muss man auf diese, auf diese Brücke schauen.
İçindeki artık o acımasız duygu neyse o, o canavarca bir şey o ya, canavarca.
Das war für uns alle ein Ereignis, das in unseren kühnsten Träumen, äh, Albträumen nicht hätte stattfinden können.
Was dort vor sich ging, spottet eigentlich jeder Beschreibung. Es war, es war, es war grausam, es war, es war dramatisch, ähm, es war schockierend, irritierend, verstörend.
on saatlik dehşet boyunca on sekiz güvenlik kamerası yaşananları her açıdan saniyesi saniyesine kaydediyordu. Bu belgesel için bu kamera kayıtları yüzlerce saatlik video çekimleriyle birlikte incelendi. Titizlikle eşleştirildi. Darbecilerin kendi aralarındaki mesajlaşmalarıyla birleştirildi ve ilk kez kronolojik düzende bir araya getirildi. Sonunda Türkiye'nin kaderinin tamamen değiştiği o gece yaşanan vahşet bütün çıplaklığıyla ortaya serildi.